Bir zamanlar karla kaplı uzak bir köyde Alpo adında çok meraklı ve neşeli bir çocuk yaşarmış. Kış gelince her taraf bembeyaz olur. Çocuklar kartopu oynar, kardan adam yapar, karla kaplı köyde eğlenceli bir dünya kurarlarmış. Fakat Alpo'nun bir sorunu vardı. Annesi ona hep dışarısı çok soğuk, dikkatli ol ve uzun süre dışarıda kalma derdi. Ama Alpo annesinin bu sözlerini pek dikkate almaz, her fırsatta sıcak evin kapısını aralayarak dışarıda oynayabileceği kardan dünyaya adım atardı. Bir sabah Alpo yine annesinden habersiz gizlice evden bahçeye çıkmış. Karla kaplı bahçeye adımını atan Alpo dışarıdaki karları izlerken çok heyecanlanmış. Hemen heyecanla kardan adam yapmaya başlamış. Bakalım bu sefer ne kadar büyük bir kardan adam yapabilirim diye düşünerek başlamış oynamaya. Karla kaplı bahçede kar topunu yuvarlayarak büyütmüş, büyütmüş, büyütmüş. Kocaman bir kardan adam yapmış. Onunla eğlenirken birden rüzgarın sesi değişmiş, gökyüzü kararmaya başlamış. O anda Alpo dışarıda çok fazla vakit geçirdiğini fark etmiş ve o sırada annesinin sözleri aklına gelmiş.
Dışarı çok soğuk, dikkatli ol ve uzun süre dışarıda kalma.
Diye içinden geçirdi. Ama biraz geç kalmıştı. Soğuk rüzgar vücudunu sarmıştı ve elleri titremeye başlamıştı. Hemen geri dönmek istemiş fakat karlar arasında yolunu bulmakta zorlanıyordu. Şans eseri karşısına konuşan bir kardan adam çıkmış.
Evladım, karda uzun süre kalmak zararlı olabilir. Eğer burada fazla kalırsan soğuktan hastalanabilirsin. Ama korkma, sana bu karla ilgili birkaç şey öğretmek isterim.
Gerçekten mi? Ama kartopu oynamak benim için çok eğlenceli.
Karla oynamak çok eğlencelidir. Ama karda oynarken dikkatli olmak gerekir. Eğer çok uzun süre oynarsak hasta olabilir ve bir süre iyileşene kadar tekrar oynayamayabiliriz. Karın en eğlenceli hali güvenli bir şekilde oynandığında ortaya çıkar.
Alpo, kardan adamın söylediklerini dikkatle dinlemiş ve yavaşça evine dönmeye karar vermiş. Annemin söylediklerini dinlesem çok daha iyi olurmuş diye düşünmüş.
Her şeyin bir zamanı var Alpo. Karın tadını çıkar ama sağlığını da unutma. Eğer dikkatli olursan daha çok eğlenir ve hasta olmazsın.
Evine gittiğinde annesi kapıyı açmış ve Alpo'nun titrediğini görmüş ve hemen içeri geçmelisin demiş. Annesi Alpo'yu içeri alıp onu sıcak şöminenin önüne oturtarak titremesinin geçmesini beklemiş.
Alpo, ne yaptın? Neredeydin sen? Bütün vücudun titriyor.
Anneciğim, ben sadece biraz dışarıda oynadım ama çok üşüdüm.
Gel, seni sıcak şöminenin önüne oturtayım. Önce biraz ısınmalısın.
Diyerek onu koltuğa yerleştirmiş. Şöminenin ışığı odayı sararken Alpo'nun titremesi yavaş yavaş geçmeye başlamıştı. Annesi onu rahatlatmaya çalışarak
Alpo, ben sana hep söyledim. Soğuk havada uzun süre dışarıda oynamamalısın. Kar ve soğuk güzel ve eğlenceli olabilir ama seni hasta edebilirdi.
Üzgünüm, anneciğim, seni dinlemeliydim. Ama kardan adam yapmak çok eğlenceliydi. Sonra soğuk beni üşütmeye başladı.
Evet, çocuklar karla oynamayı çok sever. Ama karın ne kadar güzel ve eğlenceli olduğunu bilmek kadar ona karşı dikkatli olmak da çok önemli. Kışın çok hızlı üşüyebilir ve hastalanabiliriz. Bunu bir daha yaşamak istemezsin, değil mi?
Hayır, istemem.
Bunun için her zaman giyinmen gereken doğru kıyafetleri giymelisin. Sıcak tutacak, kalın eldivenler, atkılar, bere ve botlar giymelisin. Ayrıca uzun süre dışarıda kalmamalı, arada bir dinlenmeli ve mutlaka içeri gelip sıcak bir şeyler içmelisin.
Anladım anneciğim. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacağım. Karla oynarken sadece keyif almayıp sağlığımı da korumam gerektiğini hatırlayacağım.
Diyerek annesine sarıldı. Ve böylece Alpo her kış dışarıda eğlenmeye devam etmiş ama artık zamanını daha dikkatli planlamış. Karın tadını çıkarmak ama sağlıklı kalmak gerektiğini de öğrenmişti.